Evet arkadaşlar. Bu benim ikinci videom. Daha sonuncu videoma kadar bunu söyleyecek miyim diye düşünüyorum. Bugün böyle bir oyuna girdik. Adını bilmiyorum. Kızmayın bana yorumda. Şimdi herhalde bu kartı yapacağız. Zaten ben önceden oynuyorum, size öğreteceğim. Şimdi bunu da böyle sürüyoruz. Şimdi çok yakışıklı sürüyor bakın. En güzel hayvan burada. Bakın. Ah. Şimdi nereye gidelim? Aha, bir şeyler buldum. Bu ne? Her şeyi de ben topluyorum. Şuradan bir tane daha alayım. Çok gösteriyor. Her adım attığımda bir TL mi dolar mı? Amerikan yaptıysa dolardır ama herhalde Amerikan yaptı. Çünkü dolar işareti var. Ama TL daha iyidir. Türkiye daha güzeldir. Oo, bu daha güzel. Oo, bu da mı var? Bunu da mı alabiliyoruz? Scooter. Benim iki tekerlekli scooter'ım var. Ama elektrikli değil maalesef. Yüzümü göstereceğim. Ya onunla bir şey yaptırırız ya da yaptırmayız. Onunla sizle gezeriz yerlerde. Ama tam söz değil. Babam yaptırabilirse. Aa, gökkuşağı. Ben bunu hiç görmemiştim oyunda. Çok güzelmiş. Evet. Tek. 600 gerekiyor. 600'e gideriz. Hemen gidelim. Biz hazırlanalım çoktan. Geliyor. Gelmemiz gerekiyor. Kutuyu alalım. He, daha var mı? Aa, buraya gidelim. Eğer buraya gidebilirsem videoya abone olun. Ah. Buraya gidebilirsem abone olursunuz, tamam mı? Ve like.
Ama kaç tane atıyorsunuz? Haksızlık. Konuşuruz. Cam abone olmaları için şuraya yapıyorum. Biraz bekle. Yes. Çakal sizi. Tamam, gidelim. Sıra neydi? Ha, tamam. Kutuyla. Ha, şu kutu. Kutuyla nasıl biz gidiyoruz? Gerçekten. Kutuyla nasıl hızlı gidiyoruz? Bir de şöyle gidiyoruz. Hindilerin arabasıymış sanırım. Hindiler özel araba. Tekrar yapalım. Aa, biz şuraya gidelim. Şura. Nasıl gideceğiz şuna? Neyse biraz sonra gideriz. İniyor. Hey. Hey. Çabuk girelim. Burada en sakin benim sanırım. Yuppi. Şimdi gezelim. Arkadaşlar keşke join'imi göndersebildim de şurada oturup bir şeyler konuşabilseydik. Çok güzel olurdu. Burası ne? Atlıyor musun burada? Tamam, bunlarla konuşalım. Arda. Türkmüş. Türk buldum. Türk buldum. Bunu arkadaşlık isteği atmalıyım. Türk buldum. Çabuk. Buradaki herkes Türk ki. O nerede? Spider-Man nerede? Yok. Yoksa sen Spider-Man değil misin? Yok burada. Yani yoksun. Neyse. Nereye gitti Spider-Man? Spider-Man nereye gitti? O zaman kutumuzla hemen atlamalıyım. Kutumuzu alıp atlayalım.
Yuppi. Adamı da aşağıya attık herhalde. Şimdi buradan geçelim. Heh, geçemiyorum bile. Neyse biz önümüze alalım. Ona da bineriz bile. Biz sonra Türkçeyi unuttuk. Şimdi neyi alacağız? Onu mu? Hindiler uçabilir. Uçamıyor. Hayır. Ne atıyorsunuz oraya? Tı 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 tı. Onlarda ne var? Onlar market arabasıyla gidiyor. Yine kaykaydan gidelim. Buradaki her şeyi deneyeceğiz. Şunu deneyelim. Burası kaykay için biz sarı süpürgeyle gidiyoruz. Ay hay, halıyla. Şöyle güzel bir saç yaptırmışız ya. Çok güzel. Hindiye bakın. Biraz sinirlendi. Abone olmadığınız için minik karınca olduğunuz ve size bakarak sinirleniyor şu an. Bakın kaçıyorsunuz bizden. Abone ve like atmayanlar için bakın size böyle karınca olduğunuz ve size böyle bakıyor. Zil tuşuna da basın. Her YouTuber diyor zaten. Demeyen olmaz. Yoksa o YouTuber değildir. YouTuber'dır. YouTuber bile değil. Bile değildir. <coughs> Bunu alalım. Ama ben erkeğim. Hindi kızlarını da severim. Ama yine de erkeğim. Evet. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Şunlarla oynayabiliyor muyuz? Nereye gitti? Gelin.
Şunları oynayalım. Sonunda bir tane devirebildim. O şuna binelim mi? Hindi. Hindi. Hindi gücü. Tamam. Tamam, şimdi ne yapalım? Her like'ınız hindilere özel bir mum. Aboneniz hindilere özel bir su olsun. Zemzem suyu. Her like'da hindilere özel bir mama olsun. Her zil tuşu da bir tane hindilere kardeş, anne baba kardeş olsun. Tamam mı? Ya. Her like şu çocuk, bir de her abone ve zil tuşu şu çocuğa bir tane yumruk, bir de like. Şu çocuğa yumruk, abone, like ve zil tuşuna basanlar çocuğa her bir yumruk oluyor. Şu çocuğa bak, bir de bizi kandırmak için böyle yapıyor. Ben suçlu değilim diyor. Kim yaptı onu? Kesin sen değil mi? Şşt, gel lan buraya. Bomba. Şunu deneyeceğim. Ne olsun? <gasps> Artık sinirlenmekten boğazım ağrıdı. Aa, Spiderman. Paraşüt, paraşüt. Hindi ailesi işte uçuyor. Hindi ailesine her like böyle uçmak için bir jet olsun. Şimdi biraz burada para kasalım ve burada konuşalım. Ne konuşsak, ne konuşsak. Arkadaşlar, 3 dediğimde 1, 2, 3. Ha? Nereye geldim ben?
Ya. Buraya tekrar çıkacağım. Acaba bunun burasına binelim. Hadi bakalım ne olacak. Şimdi uçmasını bekliyoruz. Keşke hemen uçsa. Burada bekliyoruz. O zamana kadar da biraz para kazanalım. Şimdi aha gidiyor. Şuna bakın. Çok güzel. Arkadaşlar hindiler içeride rahatsız olur. Hindiler. O yüzden buraya çıkarlar. Hiç de korkmazlar hindiler aslında. Korkarsalar da o hindi değildir. Arkadaşlar bir de her like bir de tavuklara selam. Zil tuşu ve like ve abone her tavuklara selam olsun arkadaşlar. Hindi ve tavuklar biliyorsunuz. Aynı türdendir sanırım herhalde. Aynı türdendir. Hatırladığım kadarıyla. Arkadaşlar hadi şuraya şey yapalım. Şimdi burayı bozalım. Hadi. Tut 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 tut. Şimdi şu. Düşüyor. Şu çocuk alırsa alma. Ne olur ben şunu alacağım. Ben alacağım onu. Yes. Tuvalet mi? Biz neyiz? Tuvalet gibi tuvalet miyiz? Neyse o zaman tuvaletse uçma vakti geldi. Şimdi hadi gelin. Bakalım en uzağa kim atacak? Oo, bu bulut olmuş. Bayağı uzağa attık. Ne kadar kaç metre uzağa atarsam o kadar abone olurum. Zaten ya Sanırım 100 metre. 100. Bu videoya 100 abone atın. Şaka yaptım. Daha fazla atın. 1 milyon abone. Onu yapabilirsiniz bence. Arkadaşlar, bu videomuz da burada bitmiş olsun. Şu gökkuşağı da bitirelim. Tamam. Geçelim geçelim. Arkadaşlar, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız, hala sinirli devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Peçete nereden ya? Hangi marka bu? Like atın. 9 şey kaç olsun? 1000 abone ne gelsin bu serinin ben yine çekeriz arkadaşlar. Ve görüşürüz.